Evet sevgili izleyicilerimiz, Çöte Köyü'nün ikinci tanıtım programına hoş geldiniz. Bu tanıtımda sponsorumuz Doğan İnşaat, Mehmet Doğan'a teşekkür ediyoruz. Bugün Çöte Köyü'ndeyiz.
Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy oy. Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bilsen annem oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bilsen annem oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy oy. Gülü Basarken sineme feryatlarım duysan annem oy. Gülü basarken sineme feryatlarım duysan annem oy. Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy. Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy.
Niye böyle dargın dargın bakarsın, dargın bakarsın? Niye böyle dargın dargın bakarsın, dargın bakarsın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Yanınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Yanınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın?
Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Sen birin bulmuşsun, ben de bulurum, ben de bulurum. Sen birin bulmuşsun, ben de bulurum, ben de bulurum. Bu gönül bir güzel bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Güzeller güzeli bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Karacaoğlan der ki böyle olmasın, böyle olmasın. Karacaoğlan der ki böyle olmasın, böyle olmasın. Arada engeller murad almasın, murad almasın. Arada engeller murad almasın, murad almasın. Sana senden olmuş, benden olmasın, benden olmasın. Sana senden olmuş, benden olmasın, benden olmasın. Herkes ettiğini bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Herkes ettiğini bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın?
Ağzına yüreğine sağlık Murat.
Felek bana etmediğin ne kaldı, neyine merhaba neyine selam selam.
Aldatıp da ütmediğin bu kaldı. Neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. Aldatıp da ütmediğin bu kaldı. Neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. Bir zaman gezdirdin yaya yollarda, bir zaman gezdirdin susuz çöllerde, çöllerde. Şimdi süründürdün aran yerlerde. Neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. Şimdi süründürdün aran yerlerde. Neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. Garip organ türlü hale bıraktın, üç beş arşın keten şala bıraktın, bıraktın. En sonunda da gurbet ele bıraktın. Neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. En sonunda da gurbet ele bıraktın. Neyine merhaba, neyine selam, selam. Oy. <coughs> Kader kayıp nasip kayıp bilinmez. Ne çare kısmet var gurbet ellerde. Yazılmış yazılar derman bulunmaz. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Oy. Bakar mı yaz mıdır bizim elimiz? Masum oldu da fidanımız gülümüz. Garip organda kimseye sormaz halimiz. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde.
Oy. Akşam oldu da gün doğanır aşmadan, hiçbir yaramda yaram tabip deşmeden. Aktı gözümde yaşın, döndü çeşmeye. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Oy. Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Sen gidersen yarım benden giderim. Bülbül gül dalına anam konmaz giderim. Gelip boynum büker kemende derim. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Gelip boynum büker kemende derim. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Yar sineme vurdun anam kızgın dağları. Viran koydum or sümbüllü bağları. Hüseyin'im geçiyor anam gençlik çağları. Ya beni de götür, ya sen de gitme.
Hüseyin'im geçiyor anam gençlik çağları, ya beni de götür ya sen de gitme.
Bu türküyü Mehmet Çümek abim için söylüyoruz.
Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Yağmura bulutlara sorar seni ararım.
Bir selam gönderin, gelin burada.
Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel.
Selam gönderin.
Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu.
Bunu keserim ben bu.
Dön gel bir tanem dön gel.
Tamam. Kapatmayayım kamerayı.
Asırlık şu çınara, su içtiğim pınara. Asırlık şu çınar, su içtiğim pınar. Caddeye sokaklara sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel.
Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara, şehirde varoşlar, caddeye, sokaklar, Mecnun misali sana sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan, dön gel bir tanem dön gel. Yorgunu aramaktan, gördüğüme sormaktan, dön gel bir tanem dön gel. Gül abiyi gurbete ağlattın hasretinle, Gül abiyi gurbete ağlattın hasretinle. Şimdi neredesin nerede sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan, dön gel bir tanem dön gel. Bu türküyü yanımda bulunan Enes Şahbaz'a armağan ediyorum ve bütün sevdiklerime ve dostlarıma armağan ediyorum ve beni dinleyen bütün dostlarıma armağan ediyorum. Haydi bakalım, Cemrem buradan gitti gideli. Cemrem buradan gittin gideli, hasretini giydim dağlarda gezdim. Gittiğinden beri şuram yanıyor, acıya kedere derde mi bendim. Gittiğinden beri şuram yanıyor, acıya kedere derde mi bendim. Her nereye baktımsa sen orada oldun, dağ Hayır demedim, dolandım durdum. Ey kaşına gözüne kurban oldum. Gözyaşımda bile resmini gördüm. Ey yere gözüne kaşına kurban oldum. Gözyaşımda bile resmini gördüm. Cemrem ben sensizken aklımdan oldum. Dişlerimi sıktım, elimi ovdum. Dosta küskün etti hasretin beni. Başımı devirdim, yasa büründüm. Dosta küskün etti yar hasretin beni. Başımı devirdim, yasa büründüm. Her nereye baktımsa sen orada oldun. Daha bayır demedim, dolandım durdum.
Değil mi? Beni bir götürsene.
Araba büyük çalışıyor. Arabada.
Değil mi? O zaman bir selam gönder şöyle köylülere. Ver mikrofonu.
Herkese bol bol selamlar.
Senin adın soyadın ne ya abi?
Benim adım Bahattin Karaaslan. Benim
Bahattin abi ne iş yapıyorsun abim?
çiftçiliğiyle uğraşıyor. Bağkur emeklisiyik.
He. Ne var ne yok? Köyde ne var ne yok?
Köyde sakinlik, öyle bir şey yok şimdi yani.
Değil mi?
Ya.
Hadi gurbettekilere bir selam söyle şöyle.
Gurbettekilerin hepsine selam. İsviçre'de bir kızım var, ona selam. Bacım var Fransa'da, ona selam.
Aleyküm selam.
Dünürüm var, kuyanlarıma, torunlarıma, herkese selam. İstanbul'dakilere de bol bol selamlar.
Tamam, bir el salla.
Bütün Avrupa'dakilere selam. Herkese selam benden cümlesine.
El salla kameraya bir.
Hadi sallayayım hadi.
Tamam.
Oldu, çok sağ olun. Buyurun çay içek kardeş, gitmek.
Sağ ol abim.
Cümlesine selam herkese.
Tutulmuşum al içinde mızrak
Şükür abi iyiyiz. Sen nasılsın abim?
Nerelisiniz siz? İyi hamdolsun. Siz nerelisiniz?
Yozgat Sorgun.
Yozgat Sorgun. Geçen geldiniz mi buraya siz?
He geldik ya.
Hoş geldiniz.
Bizim biraderin evlere uğramamışsınız, biri uğramamış buralara.
He.
Benim
Selam gönder hadi sen fazla.
çocuklar İtalya'da.
He.
Torunlar, çocuk, oğlanlar iki tane, gelinler. Onlara selam söylüyorum herkese. Bütün vatandaşa. Hayırlı günlerinizi yayınlıyorum. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Buyurun bir çay mı için, buyurun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.
Mehmet abi varmış. Mehmet abi nerede?
Hacı Mehmet mi?
He.
Aşağıda.
Hadi söyle gel bin bir iki dakika.
Bizim enişte ben gelirim yanınıza.
Arabayla gidelim gel, bilmiyorum ben gel.
Ha ben koşacağım.
Buyurun acısanız yemek yiyin, çay için.
Aa, bu da benim şeyim. Hanımım.
Sağ ol, sağ ol.
Hanım benim bu da.
Teşekkür ederiz. Başka zaman geldiğimizde selam gönder.
Cemile, Erhan'a, Adem'e, benim çocuklara bütün.
Çoluğumuza, çocuğumuza, bizi sevenlere, sayanlara çok selam.
Ha.
Çok selam.
Bunlara selam.
Halam da bir selam gönder.
Hayırlı günler. Hadi sen de bir şey de çocuklara selam söyle hadi.
Gurbetteki çocuklarımıza, ablalarıma, kardeşlerime, Çöte vatandaşına bütün selam.
Bütün Çöteli vatandaşlara, bütün torunlara.
Hayırlı günleriniz olsun sizin de, elinize sağlık.
Bin bin. Hadi sen.
yerim her yanımdan oy, oy. Tutulmuşum ay içinde mızrak yerim her yanımdan oy, oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bilsen annem oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bilsen annem oy. Bir Düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy, oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy, oy. Gülü basarken sineme, feryatlarım duysan annem oy. Gülü basarken sineme, feryatlarım duysan annem oy. Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy. Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy.